Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir güncelleme anı da görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bu yeni güncellemede arkadaşlar ee, bir Keprans'ta bir tane daha yeni bir video paylaştı bu arada arkadaşlar. Yani şimdi geldi yani bu videoda. Eğer bu Keprans'ın videolarının, videolarının gelmesinin devamını istiyorsanız arkadaşlar daha bunun ee, kaç bu, bunu like atın arkadaşlar. Bu Keprans için like atın. Ben Keprans için like attım bunu arkadaşlar. Çünkü like atıyorum ben her zaman. Bir de kanala abone olmayı unutmayın diyorum bu Keprans'ı zaten. Beni de abone olmayı unutmayın bu arada. Bir like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri tüm, tüm açmayı unutmayın diyorum. Her hazır olmuşken başlayalım arkadaşlar. Buralarda bir şey yok zaten.
There are going the I D with your crew and beat your friend.
Evet. Burada arkadaşlar Horror Brawl'da yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Horror Brawl'da yeni güncellemede arkadaşlar siz I D siz o game şurada modu basıyorsunuz ya, şu Private Game diyor. Private Game'e bastığınız zaman orada şu diğer taraftaki şuradan basıyorsunuz bak.
With the new update,
Host Game diyor. Bu Host Game'e bastığınız zaman oyun başlıyor. Oyun başladığı zaman neden başlamıyor? Çünkü takım arkadaşlarınızı bekleme, beklemeniz lazım yani. Bu oyundaki kişileri yani. Mesela diğer takımlarda girse yani bu kodları da yazar. Burada kod yaz, Enter I D yazdığı zaman arkadaşlar, bu I D kodları yazdığı zaman burada join diyor ya, join bastığınız zaman arkadaşlar siz takım arkadaşlarınızın yanına geliyorsunuz yani, öyle söyleyeyim.
you can now play with your friends in private rooms. Just share the I D with your crew and beat your friends. Even two players can play in a private match. And now there's an in-game tutorial for new players. So you can invite your friends and they will easily learn how to play.
Bu oyunda öğrenmişti zaten.
Very cool, huh? And there's a new horror coming very soon.
Burada da işte e, şey diyorlar, yeni yeni korku karakterler de söylüyor bu arada arkadaşlar. Yani yine korku karakterlerde arkadaşlar mister Meat bir de Rod arkadaşlar. Bu mister Meat de Rod arkadaşlar diğer sonraki güncellemelerde burada yeni karakterler gelmiş bulunmakta olacak. İlk mister Meat mi gelecek? Ondan sonra da Rod mu gelecek arkadaşlar? Siz tahmininizi yürütün arkadaşlar. Siz tahmininizi yürütün, tamam.
Can you guess who it will be? Download Horror Brawl now.
Evet.
Oynayın diyor yani. Evet, aslında ikinci olayda arkadaşlar
Ice Scream six is coming very soon, and we want to give you information about the game.
Ice Scream altı. altıncı oyunda sizden bahsetmiştim.
So we talked about a kitchen and we asked you in the Q and A
Şu logo hangi logo olacaktı demiştiniz. Bu logoda zaten göreceksiniz siz.
video, who do you think is more prone to be near a kitchen?
Ve altıncı oyunu logosunu görüyorsunuz ve ve kapat diyorsunuz ve logo bu şekilde.
Well, here you have the official answer. In Ice Scream
Yani bu logoda arkadaşlar sanırsam Charlie de eklendi. Öyle. Çünkü Charlie eklenmesine bayağı çok iyi oldu bu oyunda.
six, Charlie will be a playable character. But wait, there's more.
altıncı oyunda Charlie eklendi.
There's going to be a brand new robot enemy.
Evet, bu da bir yeni karakterler soruyor arkadaşlar. Bu yeni karakterler, robotlar soruyor.
Have you already pre-registered? If you haven't, do it now.
Evet, bu ön kayıtı e, olursanız size bir tane ekstradan hediye veriyor size. Evet, asıl bir olay geliyor arkadaşlar. Asıl bir olay geliyor arkadaşlar. Birinci olayı da arkadaşlar Rayben'in Update Release Date, yani güncelleme ta- çıkış tarihi.
Evil Nun huge update is coming, and it's coming even sooner than you think. We talked about a new escape, and in our Q and A video we showed a sneak peek of the new ending, but what else do we know about it?
Ama ne zaman çıkacağını bilemiyoruz ama bu Captain'ı bize gösterecek zaten.
We also showed in our social media another sneak peek.
Göreceksiniz.
Do you remember? In this update we will learn a lot about the story of Nasrat and his origins. There is a very interesting story behind.
Bak, oyunun Hazret'te eklenecek bu arada arkadaşlar.
And there are many secrets in these walls.
Ve arkadaşlar,
Now we will tell you when it's going to release. Are you ready?
evet, gün zamanı geliyor. Yani çıkış tarihi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Kasım yirmi altıda çıkacak arkadaşlar. Kasım yirmi altıda çıkacak. Kasım yirmi altıda çıkacak. Ben size bundan bahsettim. Ee, bu güncelleme ne zaman geleceğini söylemişti. Zaten biz Kasım ayındayız. Bu yakın zaten, yakında çok geliyor zaten. Daha az kaldı zaten gün gelmesine. Bunu zaten az gün geldiğinde ben bunu oynarım arkadaşlar. Ben bu yeni güncellemede yüklerim, ben burada bir şeye bakarım. Ondan sonra da bakarız, tamam. Şimdi geçtik.
I hope you liked the video. If so,
Ee, evet. Siz de like atmayı unutmayın diyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu şekildeydi. Eğer bu videoların devamını gelmesini e, istiyorsanız benim kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bu e, bu videoda için kaç istiyorsunuz? Bin elli elli mi ne? elli like atın ya. elli tane like atın yani. Allah aşkına. Bir tane elli tane like atın. Ondan sonra da kanala abone olun. Bir de bildirim açın. Lütfen. Gözünü seveyim bak. Gerçekten kanala abone olmayanlar var. Ee, zaten abone olanları zaten istiyorum. Gerçekten istiyorum. Şuradan abone olursanız sevinirim. Yeni bir videomuza görüşmek üzere. Bay bay. Sonraki videolarda gelecek arkadaşlar. Gelecek. Görüşürüz. Bay bay.